Buraya Rafinha'yı almak zorundasın abi.
İki oyuncu çıkaracağım ben.
Ya da diyeceksin ki biz bu sene 12 kişilik kadro yapıyoruz. Rafinha'yı da aldık diyeceksin abi.
Tamam, teker teker isimleri say. Hak ediyor, hak etmiyor.
Tamam.
Yerine biri gelebilir, gelemez.
Donnarumma.
Tamam.
Tamam, okey.
Hakimi.
Tamam.
Okey.
Pacho.
Tamam.
Tamam.
Kim gelebilir yerine?
Marquinhos.
Diye geçiyorum. Geç.
Tamam.
Şey gelebilir mi buradan?
Kim?
Arsenal'da biri gelebilir mi? Gabriel Saliba ikilisinden
Saliba ya da
Abi şimdi
biri.
Gabriel.
Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldular.
Gelebilirler mi? Performans çünkü Arsenal çok...
Hayır, yok yok.
Ama bir şey kazanmadılar.
Evet, kazanmadı abi ya.
Tamam, özür dilerim. Özür diliyorum, kazanmadılar. Van Dijk.
Bastoni olabilir mi? Sol stopere Bastoni falan.
Yok, Van Dijk de şimdi Premier Lig'de şampiyon oldu.
O da finalden.
Van Dijk olur abi.
Van Dijk evet.
Aynen.
Van Dijk tamam.
Mendes de okeyiz.
Tabii.
Mendes.
Palmer.
Olmaz abi.
Güle güle. Güle güle.
Olmaz abi.
Güle güle. Neden biliyor musun?
Burada dizilişten dolayı yapmış olabilirler mi?
Hayır bak bir saniye değil. Bak abi.
Olmaz abi. Olmaz.
Diziliş yanlış.
Evet, dizilişte sıkıntı.
Doğru da olsa yanlış.
Aynen aynen. Aynen aynen doğru şimdi bak.
Yanlış da olsa yanlış. Abi Palmer 2024 Ağustos'ta 2024 Aralık sonuna kadar bakın uçuyor çocuk.
2024. Mükemmel.
2024 uçuyor çocuk. Mükemmel. Abi lütfen üşenmeyin, girin. 1 Ocak 2025 19 Aralık 2025 Palmer'a bir bakın.
Peki bir şey söyleyebilir miyim? Küçük bir not. Kulüpler Dünya Kupası finalindeki performansı buraya aldırmış olabilir mi?
Abi 1-2 maçla aldırıyorsun.
Tamamen PR.
Ha o zaman tamam bir şey söyleyeceğim.
Gözünü seveyim Gökhan.
Bunu geliştirerek söylüyorum.
Hı hı.
O zaman Doué'yi de alacaksın.
Herhalde he.